Rüyada eski sevgilinin size mesaj atması. Alimler tabiri caizse ki caiz olmadığını düşünseler yapmayacaklarına emin olabilirsiniz, mesajın içerdiği metne göre farklı yorumlara gebe olduğunu düşünmektedir. Eğer mesajda uyudun mu yazıyorsa bilin ki o mesaj beyinle verilmiş bir karar değildir. Cevap vermeden önce bunu göz önünde bulundurmanızda fayda var. Bu mesaj, gece sıfır iki otuz yedi'de ve muhtemelen şu an aktif yazısını gördükten sonra atılmıştır. Eğer cevap verirseniz, bilin ki bu döngü rüyalarınızda bile devam edecektir. Mesaj tek karakterden oluşuyorsa bilin ki onu da eliyle göndermemiştir. Eğer bu mesaja karşılık verirseniz, bu rüyanın devamını görmeye hazır olun. Ama eğer mesajı baştan sona kadar okumanız, Kızılcık Şerbeti'nin bir bölümüne yetişemediyse, bilin ki çok pişman ve tüm hatalarından ders çıkararak daha iyi bir versiyonla karşınızda olacaktır, şanslısın. Ve en kritik kural, eğer rüyanızda gördükten sonra o kişi size gerçekten mesaj attıysa, bilin ki hayat bazen algoritmalar kadar ürkütücü olabilir.